Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevti ve innema tuvaffevne ucurakum yevmel kıyameti. Femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fekad fâze. Ve mel hayâtud dünya illa metâ'ul gurûri. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنْفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَاِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَاِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ عَزْمِ الْاُمُورِ. Sadakallahul azim. Evet, her can taşıyan nefis ölümü tadıcıdır. Karşılıklarınızı size ancak kıyamet günü tamamıyla ödenecektir. Tas tamam. İşte her kim o zaman her kim o cehennem ateşinden uzaklaştırılır da cennete girdirilirse muhakkak ki o kurtulmuş, umduğuna nail olmuştur, ulaşmıştır. O en alçak dünya hayatının lezzet ve süsleri, yaldızları ise aldatıcı bir menfaat ve geçici bir yaşantıdan başkası değildir. Andolsun ki gerçekten mallarınız ve canlarınız hususunda mutlaka imtihan olunacaksınız. Yemin olsun ki sizden önce kendilerine kitap verilmiş olan Yahudi ve Hristiyanlardan da o şirk koşmuş bulunan kimselerden de kesinlikle birçok eziyet duyacaksınız, birçok incitici sözler duyacaksınız.
Eğer onların eziyetlerine sabır ederseniz ve Allahu Teala'nın emrine karşı gelmekten hakkıyla sakınırsanız, işte sana şüphesiz ki bu sabır ve takva azm edilmesi gereken işlerdendir. Evet. Şimdi efendim, bizim tefsirimiz bize anlatacak. Manasını verecek. <clears throat> Efendim, ne buyuruyor? Efendim Allah Celle Celaluhu ve mel hayatu dünya buraya gelmiştik. Yani ey lezzatuha, yani onların yani dünyanın lezzetleri ve zaharifuha, zaharifleri demek ki yaldızları, süsleri, zinetleri bir şey değil ancak illa meta'ul gururi. Efendim, ancak gurur meta'dır. Efendim, şebbeha bil meta'i ellezî yudellesu bihi alel müslami. Demek ki teşbih etmiştir, meta'a teşbih etmiş. Ellezî o meta ki yudellesu bihi, yani tedlis ediliyor. Yani ayıpları ketem ediliyor. Noksanları efendim gizliyor, gizleniyor. Alel müstami yani alıcıya. Ve yagirru onu aldatıyor. Hatta yeşteriyehu, ta ki mesela onu yani satın alsın efendim. Ve haza bu tabi bu meta'ul gurur limen asırha alel ahireti. Dünyayı ahirete tercih edenler içindir. Fe emma men talebe biha el ahirete, herhangi bir kimse bu dünya ile ahireti talep ederse fehiye lehu, onun için meta'u belagin. O zaman belag metaidir. Yani efendim tebliğ, yani onu mesela ahirete ulaştırıyor yani. Onu efendim ishal ediyor. Belag demek ki isimdir efendim tebliğ yani. Kel kelami ismi teklimi. Demek ki belag ismi masdardır. Tebliğ de efendim masdardır. Kelam gibi yani. Teklim mesela o masdardır. Kelam ismi masdardır. Demek ki bu belag bizi mesela bu dünya bizi tebliğ ediyor yani ulaştırıyor demektir. Ahirete yani.
Biz mesela dünyayı ahirete tercih etmedikten sonra bu dünya vasıtasıyla biz ahiretimizi kazanmış oluruz. Yani dünya olmasa ahiret olur mu efendim? Sen amel edeceksin ve ahirette gideceksin. Evet. Aha. Vel gururu masdar. Gurur da masdardır yani. Demek ki efendim aldatıcı bir mesela metadır. Veyahut da mesela ev cem'u garrin yani. Ya veyahut da mesela yani garrın cem'idir. Gar yani aldatan. Efendim gurur demek ki onun cem'i olursa aldatıcıların mesela efendim metadır yani. Yani aldatan aldatıcılar yani. Demek ki meta'ul gurur. Efendim gururun meta'ıdır yani. Efendim aha, yani demek efendim burada o meta ki insanı mesela ne yapıyor? Yani insanı aldatıyor demektir yani. Efendim. Aha, evet meta'ul gurur yani. Aha, evet. O zaman o meta demek ki bizi aldatıyor yani. İlla meta'ul gurur yani. Ki demek mevsuf sıfata izafesi kabilinden oluyor demek. Letublevunne yani andolsun ki siz yani efendim imtihana çekileceksiniz. Vallahi letuhteberunne yani siz imtihan edileceksiniz yani. Allah Celle Celaluhu Zat-ı Akdesine yemin ediyor. Fi emvalikum mallarınızda efendim bir teklifil infakı sarf etmenin teklifiyle ve ma yusibuha minel afati o mallara mesela isabet eden afatlarla demek ki siz imtihana çekileceksiniz. Burada tüblevunne siz mesela İzzi'de okudunuz bunu yani tüblevunne yani esasen tüblevne yani nun-e tekid dahil etmeden tüblevne aslı tüblavne tüblevunedir. Ondan sonra sen efendim ne yapıyorsun? O vav elife kalbediyor tüblavne. Ondan sonra elifi kalb atıyorsun, iltika sakinen geliyor tüblevne. Ondan sonra sen nune müekked ile tekit ediyorsun. O nune i'rab gidiyor. Çünkü nune müekked ile tekit edilince mebni oluyor. Nune i'rab gidiyor efendim. Ondan sonra vav'ı da zammeli yapıyorsun ve tüblevunne efendim oluyor. Evet, o vav yani şey mesela O zamirdir yani. O asr-ı kelimeden olan vav gidiyor yani. O zamme de ona delalet ediyor yani. Evet. Evet. Yani efendim ve ma yeridu aleyha ve buna ona yani ve enfusikum nefislerinizde de imtihana çekileceksiniz. Bil cihadi cihad ile vel katli öldürmekle, öldürülmekle vel esri mesela esaretle vel cirahi cirahatla yaralanmakla ve ma yeridu aleyha minel mehavufi makavuf yani korkular mesela ona varid olan isabet eden korkular vel emradi hastalıklar vel metaibi efendim zorluklar yani. Tab yani efendim insanı şey yapan yani yoran şeyler yani. وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا اَذًا كَثِيرًا. Yani demek ki çok yani incitici mesela şeyler duyacaksınız. Nedir efendim o mesela ehli kitaptan ondan sonra müşriklerden min hicair Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ı hecve ederler. Yakışıksız sözler sarf ederler. Ve ta'ni fi dini, dine mesela ta'an ederler. Yani dine dokunurlar. Dine mesela dine ayıplarlar efendim. Vel efendim ve igra'il kefereti alel müslimine, biz de mesela kafirlerin mesela hücum, Müslümanlara hücum mesela edecek, ettirecekler yani o hücum ettirecekler, o igra edecekler, kışkırtacaklar mesela bu gibi şeyler. Efendim ahberahum, Allah ihbar etmiştir Müslümanlara, bunu haber vermiştir bizalike kıble vuku'iha, daha vaki olmadan liyuvetti ve enfusehum, ta ki yani sabit kılsın nefislerini ala sabri, sabır üzerine yani. Efendim sebat yani etsinler. Vel ihtimali tahammül etmeye ve yesaidu mesela efendim hazırlansınlar lilikaiha, karşılaşmasına kendilerine hazırlasınlar. Hatta la yurhikahum efendim nuzuluha, bu nazil olunca onlara isabet edince onları mesela sıkıştırmasın yani onlara ağır gelmesin. Efendim sehel olsun yani. İlk önce Allah haber veriyor onlara. Kendi kendilerine hazırlansınlar bu gibi şeylere. Ve in tasbiru, eğer sabır ederseniz ala zalike, bunun üzerine <clears throat> Ve tettekû yani muhalefet emrillahi, Allah Celle Celaluhu'nun emrine muhalefetten sakınırsanız elleti yecibul azmu aleyha yani sabra ve takva yani. Fe inne zalike yani sabra ve takva yani sabır ve takva min azmil umuri. Bu sabır takva da min mazumatil umuri demektir. Yani minel umuril mazumat yani. Yani kararlılıkla yapılması gereken emirlerdendir. Min mazumatil umuri yani bu efendim sıfat mevsufet izafe olmuştur. Yani minel umuril mazumat yani. Elleti emirler ki yecibul azmu aleyha yani kararlılıkla yani onu yerine getirmek gerekiyor. Ev mimma veyahut da bu mesela kula ait olan ev mimma azamallahu aleyhi veyahut da Allah Celle Celaluhu'nun azmettiği şeylerdendir. Yani vacip kıldığı şeyler yani. Ey emre bihi emir vermiştir demek ki. Ve balaga fihi onda yani onu bir ağırlaştırmıştır yani. Demek ki gerekli kılmıştır yani. Vel azmu fil asli esasen azm sebat ra'yi, bir ra'yi görüşün yani efendim sebatı ale şey bir şey üzerine nahve imdaihi onu uygulamaya efendim demek ki efendim sebat etmek yani efendim yani artık yani onu geçerli kılmak yani imda yani onu mesela yapmak yani. Efendim yani demek ki o re'yi görüşü mesela sabit kılmak yani bir şeyin efendim imdası hakkında yani onu efendim yani yapma yani onu efendim geçerli kılmak efendim kılmaya sebat, re'yin sebatı demektir yani. Efendim ve iz ahadallahu yani ey üzkür vakte ahzihi misakallezine utul kitabe efendim.